Ve karşınızda Türkiye'nin en iyi oyuncuları. Karşınızda Mezarcı. Ve şimdi hemen hızlıca 2021'den beklentilerinizi alacağım.
2019 ve 2020'de dediğim gibi kendim için çok büyük dileklerde bulundum ve hepsi oldu. Çok çok memnunum. 2020'si çok kötü geçenler için umarım bizi izleyenlerin 2021'i çok güzel geçer. Onlar için umut kaynağı olur inşallah.
Bravo.
Şimdi gelelim buraya. Burada tahmin oyunumuz var. İlk başta oyunu size bir anlatayım istiyorum. Önünüzde kartlar var görüyorsunuz. O kartlara 10 soru soracağım. 20 saniye süreniz var. Board'u görüyorsunuz. Özge orada aldığınız puanları yazıyor olacak. Sorular kolay. Genel kültür soruları.
Sadece 20 saniye mi?
Sadece 20 saniye. <laughs> Aranızda konuşuyorsunuz. Karşı takım sizi duymasın. Süre bitti dediğimde kartları göstermenizi isteyeceğim. Hazır mıyız?
Hazırız.
Bu kadar kolay mıydı?
Gayet iyiyiz, hazırız.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bakalım kolay mı?
İlk soruyla başlıyorum. İnekler ağızlarıyla bir günde kaç adet çiğneme hareketi yapar? Süre başladı. Geviş getiriyor. Evet. 2, 1. Evet, kapatalım bir. Yazdık. Hazır mıyız? 3 dediğimde kartları çevirin lütfen. 3. Ay inanmıyorum. 11. İkisi de aynı puanı yazdı. Ne yapacağız? Böyle bir duruma hiç hazırlıklı değilim ben. <laughs> Yönetmenim.
Cevap neydi peki?
Hemen. 400 bin. Hiç.
Ne?
Orada bizim 100 bindir.
Özgeciğim, herkes aynı puan yazıyoruz.
Ya Miranda'ya bakarsak 10 yazıyordu ya.
Hayır, 100 yazdı.
100 yazdı ya.
İlk önce 100 yazdı ya.
Geçiyorum ikinci soruya. Instagram'da en çok beğeni alan yumurta fotoğrafı kaç beğeni almıştır? Bildiğimiz.
Arkadaşlar bana bırakın.
7, 3, 2, 1, bitti.
Ama oradan dinliyorlar ya.
Neydi?
Ama dinliyorlar.
Tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Çevir abi.
Kazandık bu arada, çevirmediler.
90 milyon.
Tamam. 100 milyon.
90, 100.
Biz kesinlikle bildik. Bence çok daha yüksek.
Bence de.
Hayır, bence değil, olamaz.
Hayır.
Söylüyorum.
Bir dakika.
54.9 milyon.
Biz kazandık.
Bence yumurtaya haksızlık yapmış.
Dedim oğlum ya,
Geçiyorum üçüncü soruya. YouTube'a dakikada kaç saatlik video yüklenmektedir?
Soruyu tekrar alabilir
100 milyon ne ya?
Tabii ki alabilirsin. YouTube'da dakikada kaç saatlik video?
Oğlum.
Ay artık o yok.
Yazabilir miyim? Tamam, ben yazmıyorum.
Herkes hemen yazsın.
Bilmiyorum.
Ben burada mezarcıya söyleyeceğim.
Kanka. Bana güven ya.
Yönetmen uyarıyor.
Tamam.
Ben doğruyu söylemedim.
1500 saat.
3 milyon saat mi arkadaşlar?
3 milyon saat.
Saat değil. Kaç dakikada video yükleniyor
Dakikada kaç saat
Kaç video yüklenmektedir?
dedim.
Sen soruyu anlamamışsın ki.
Aa, saat demedi mi?
Tamam, doğru.
Ama
Saat dedi ya.
Tamam doğru.
saat
Kaç saatlik video yüklenmektedir?
O zaman 1500 saat yazmışlar. 1500 sayılması lazım.
Sorunun cevabını alalım bir daha tartışalım.
Cevap nedir?
Ben Ben özür dilerim.
Yüklenen video.
Birinizi çaldım bu arada. Yani umarım sonra.
Önemli değil.
Sen diğer soruya da bir yandan bakmaya çalışıyorsun.
Hayır bakmıyorum. Cevabı merak ettim.
Bir şey soracağım. Egocum soruyu mu anlamadın?
Hayır.
Biz bir cevap
Anlayamadım.
Cevap alabilir miyiz?
400.
Ne?
Hadi eyvallah.
Tüm dünyada bir günde kaç Google araması yapılır?
Çok vardı. Çok var.
Bak.
Çok.
100 M yaz geç. Onlar da öyle yazacak.
Çok fazla.
Tamam istediğiniz yaz ben karışmıyorum.
1 milyar nasıl yani?
Sunucu dinliyor.
1 M ya.
Yazmaya
Kanka milyarın üstü.
1.
Onlar 50 falan yazdı.
Kapatalım.
Kapat kapat kapat.
Daha fazla.
3.
Ne o ya?
500
500 ne o?
5 milyar.
Milyon mu? Ne?
500 milyar.
500 dakika yazmış adam İngilizce.
O ne?
Mil ne demek oğlum?
Şurada bir tane şey.
MR o MR. MR.
MR, MR.
Mililitre.
500 milyon.
Milyar.
500 milyar, milyar.
Bizimki 5 milyar.
Tamam bizimki 500 milyar. Çok az bu arada bence.
Tamam.
3,5 milyar.
Hadi eyvallah. Ya
Şaka abi. Şaka abi.
Abi
Kırmızı takım Özgeciğim yazıyorum.
Ya adam 500 milyar yazamadı.
İnsanlar yılda ortalama kaç kez nefes alırlar?
Yılda.
20 saniye süre bence bu rakam için çok az. Zaten o sıfırları yazacak kadar geçer.
Beni ikna etmen şu anda sadece zamandan kaybettiriyor.
Biraz
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Egoist kankam diyor ki kanka niye atıyoruz? Yani hesaplama şansımız yok.
Nasıl yok oğlum?
Yok.
Bak benim 20 saniye içinde şunu ilk söylediğim cümle şu.
20 saniye.
Gece nefes alışverişimizle gündüz farklı. Uyku haliyle uyanık halde.
Doğru.
Oradan bir çıkarım yapacaktık.
Ne çıktı peki?
365 yapamadık ki.
Egocum
Yaz dedi yazdı.
Ya bunu yaparken ondan sonra niye yazamadık diyorsun?
Ben
Bu kadar uzun şeyi nasıl hesaplamasını bekliyorsun?
Çünkü ben Nasıl ya? Ben bir matematik dehasıyım.
Sen bunu hesapla, ben bütün varlığımı yokluğumu sana devrederim.
Buyurun.
Evet.
Göremedim, o ne? Dolar mı?
Kaç
Ya yine bir Bu ne abi?
500 milyar.
Yine belirsiz bir şeyler.
800
800
Bak,
500 yaptık sonra
800 milyar.
Kaybederlerse oradaki ağacı falan sayacaklardı. O da bir falan diyecekler.
Evet, evet.
800 milyar.
Satacaklar falan arazi.
Kesinlikle.
4 milyon. Yılda ortalama 5 milyon kez nefes alırlarmış.
Yes bebeğim.
Bir saniye. Sen niye
Onlar milyon milyar.
Ben onu anladım.
Bir saniye.
Ben de şaşırıyorum.
Bakın açıktan matematik
Bir dakika, kaç?
Bak,
öğrenebiliyor.
5 yazdı.
5
Diğer sorumuz.
4 milyon. Çok özür dilerim.
Ha,
Wow, YouTube'da bulunan en uzun videonun süresi ne kadardır?
Hep onu biliyor.
3 deyince açacağız. 1, 2, 3.
Uçuşa geçtiniz. Ne?
12 ay mı?
Ay.
Kaç taksit?
Ben şimdi ayı ne yapacağım? Çarpacağım mı?
12 ay İzleyenlere de soruyorum. Düşünsenize 12 aylık bir video çekiliyor. Çekilmese bile arka arkaya aynı video konuyor.
Peki varsa?
Ve bunu upload'a salıyor.
Peki varsa?
12 aylık video acaba kaç
Tamam.
3 senede
gigabyte
Bir şey
yükleniyor.
bilmem terabayt.
söylemek istiyorum ben de.
Byte.
Birisi simsiyah ekran paylaşabilir diye düşünüyorum.
Beyefendi kalemi yere atacaksak böyle tartışamayız.
Hayır bir dakika abi. 12 ayda yazılamaz.
Neyse diğer soruya geçiyoruz. Bunu yönetmenim çözecek bir ara.
Evet, diğer soruya geçelim. Kapat.
Tamam, bunu buraya koydum o zaman.
Bunu abi.
Her gün kaç adet internet sitesi hacklenmektedir? Her gün.
Hayır söylemeden biz kaldırıyoruz.
1, 2, 3.
5 bin, 10 bin.
5000, 10.000, 30.000.
Geçmiş olsun, kazandık.
Yeah! Evet.
Versene bana.
Dünya ortalamasına bakıldığında kullanıcıların internette geçirdiği günlük
Dinliyorum.
Ay.
süre ne kadardır?
3 ay.
Kişi başına düşen mi total mi?
Kişisel değil mi bu?
Burada ya.
Kişisel olarak.
Kişi başına günlük düşen mi toplam mı?
Kişi başı mı?
Dünya ortalamasına bakıldığında dünya ortalamasına bakıldığında kullanıcıların internette geçirdiği günlük süre ne kadardır?
Tamam, soruyu tekrar alalım. Onlar da anlamış ortak.
Kişi başına
Kişi
Kişi
düşen
başınadır.
başı günlüğü soruyor.
Evet.
Evet.
Ortalama bir şey söyleyeceğiz ama.
arkadaşlar bunu veriyorum.
Tamam.
Şş, bak bir saniye, hayır.
10,
Bak hiç
Dinliyorum.
9,
Dinliyor.
konuşmadan size gösteriyorum.
8, 3,
3.
Biz yanına ay yazacaktık, vazgeçtik bu arada.
12 saat,
9 saat.
Evet. 12 saat.
12 hafta.
Yıl.
Günde 12 hafta.
9 saat dendi. Cevabımız
6 değil mi?
6.
6 saat
8
Yes
43
deseydim.
Tek
be!
dakika.
atmışım be, tek
Yes be!
6 dediğin.
atmışım be.
Bir borda bakalım nedir durumlar şu anda. Kırmızı takım 5 puan, mavi takım 3 puan aldı. Bir sorumuz vardı ki sonucunu henüz söylememiştik.
Ayla vermiş.
YouTube'da bulunan en uzun videonun süresi ne kadardır demiştik. 12 ay cevabı gelmişti mavi takımdan. Yönetmenimiz hesapladı. 8760 saate denk geliyor.
Bizim
Sizin de 50 saatte. Cevap 596 saat. O yüzden en yakın sizin cevabınız oluyor ve kırmızı takım puanı alıyor.
Ya biz arkadaşımız askerlikle çalışıyoruz. Kusura bakma.